Evet gençler, herkese merhabalar. Uzun bir ara verdik. Öğrenme psikolojisi sorularının devamını çekiyoruz. 2014 sorularıyla yolumuza devam edeceğiz. İlk sorumuz bir Şeker Portakalı kitabının özeti çıkmış karşımıza ve burada bizim için öğretmen öğrenciye Zeze'ye bir şey yapmasını istiyor. O da yapıyor. Yaptıktan sonra da öğretmen Zeze'ye ne yapıyor? Gülümsüyor. Ve soru da bu. Diyor ki öğretmenin Zeze'ye gülümsemesi neyle açıklanır diyor. Tabii ki biz bunu neyle açıklıyoruz arkadaşlar? Dönüt olarak ifade ediyoruz. O yüzden geri bildirim vermiştir. Basit düzeyde diyebileceğimiz ve sınavda çıktığında hepimizin yapabileceği tarzda bir soru olduğunu düşünüyorum. Peki gelelim 42. soruya. 42. soru bu sefer bize gece evde yalnız olan Akın'ın aynı sesleri tekrar duyduğunda etkilenmemesi diyor. Yani bu şu anlama geliyor. İlk başta ne yapmış? Korkmuş. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Korku bir bizim için nedir? Duygudur. Yani yabancı seslere yönelik hissettiğimiz endişelenme durumudur. Ve bu yüzden de ne yapmış? Akın bunları duymuş. Daha sonra pencereden geldiğini fark etmiş ve rahatlamış. Yani bu ne demek oluyor? Artık onu korkutan yabancılık, yani şöyle düşünün, sesler, yabancı sesler eşittir korku. Belli bir süre sonra ses eşittir korku. Ama bunun yabancı olmadığı, yani biz burada şey diyebiliriz. Koşulsuz uyarıcı ortamdan çıkmış ve ses artık arka arkaya devam etmiş. Belli bir süre sonra artık bizim için ne diyor arkadaşlar? Bu sesler onun için korkusunu ne yapmamış? Ortaya çıkaramamış. Bu durumda bizim için neyle açıklanır? Koşullu uyarıcı arda da belli bir süre verildiğinde artık tepkiyi eskisi kadar çıkaramıyorsa biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Alışma adını veriyoruz. Temel mantığı budur. O yüzden koşullu uyarıcı arka arkaya verildiğinde bireyin, bakın bu klasik koşullanma sorusudur. Buna dikkat edelim. Edimselde tam tersidir. Edimselde pekiştireç ortamda olduğu halde olacak. Buradaki soru unutmuyoruz. Klasik koşullanma sorusu olduğu için uyarıcıyı, koşullu uyarıcı arka arkaya verildiğinde tepkinin azalması şeklinde ne yapıyoruz? Tanımlıyoruz. Peki gelelim 43. soruya. 43. soru bu sefer bize arkadaşlar hemen baktığımızda klasik koşullanmanın devamı şeklinde bir soru gelmiş ve soruda olumsuz anlamlar yüklemesi diyor. Şimdi sınav kavramına olumsuz anlamlar yüklemesi. Peki şimdi şu soruyu soralım. Şıklara baktığımda öncelikle bizim için neyi ifade ediyor? Bir kere yüklemesi diyor. Yani bireyin yaptığı bir davranıştan bahsediyor değil mi? Yani davranışı soruyor. Davranış nedir diyor. Yaptığı bu davranış. Bakın soruyu daha henüz yönergeyi okumadım. Soru köküyle önce neyi soruyor bana? Davranış soruyor. Davranışı sorduğu için de ben hemen şıklardan arkadaşlar A'yı, C'yi ve B'yi eledim. Peki şimdi D ve E kaldı. Soruyorum. Herkes sınava olumsuz anlam yükler mi? Eğer cevabınız evetse bu sorunun cevabına koşulsuz tepki demeniz lazım. Ama sorunun cevabında tabii ki herkes olumsuz anlam yüklemez. Bazıları sınavı sevebilir. O zaman cevap nedir? Koşullu tepki olarak ne yapıyoruz? İfade ediyoruz ve sorumuzun cevabını Edirne şeklinde götürüyoruz. Gelelim 44. soruya. 44. soru yine bir klasik koşullanma. 2014'te klasik koşullanmadan karşımıza çıkan 3. soru arkadaşlar.
Diyor ki Ayşe'nin semineri nasıl bulduğunu sorar. O da diyor ki anlattıklarını pek farkında değilim. Konuşmacının kıyafetle takılarına odaklandım diyor. Yani bir yerde anlatılan şeyler var, bir yerde ise işte takılar var ya da atıyorum kıyafet var. Şimdi ikisi aynı anda sunulmuş mu bireye sunulmuş. İkisi aynı anda sunulunca doğal olarak kıyafetler ne yapmış? Sunumun önüne geçmiş. Yani diğer bir adıyla onu gölgelemiş. O yüzden de sorumuzun cevabı gölgeleme diyoruz arkadaşlar. Burada engelleme olması için arkadaşlar önce kuvvetli olan uyarıcıyı vereceğiz. Bunu verdikten sonra peşinden diğerini vereceğiz. O yüzden gölgelemede ikisi aynı anda verilip ve tercih durum söz konusu olduğu için sorumuzun cevabı Bursa seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Koşullanma gerçekleşmediği için cevap Ceyhan olamaz. Olumsuz aktarma psikomotor becerilerin öğrenilmesinde zorluk çıkarması. Nötr uyarıcı zaten şıklarda bize bir uyarıcı değil, bireyin iki uyarıcı arasında kalmasından bahsediyor. Gelelim şimdi çok güzel bir soru arkadaşlar. Bence KPSS tarihinin en güzel sorularından bir tanesi. En güzel tabii ki tarife sorusu arkadaşlar. Şimdi bu soru sadece tarifeyi bilmeniz yeterli olmuyor. Burada aynı zamanda ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Aynı zamanda maalesef dememin sebebi sınav anında akıl yürütme zorunda bırakıyorsun. Yani diyor ki yani sen sabit tarifene, değişken tarifene bilebilirsin diyor. Ama burada neye göre hareket etmesi gerekiyor diyor. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta arkadaşlar. Diyor ki gömlek imalatı yapan bir atölye sahibi yüklü miktarda bir sipariş alıyor. Yani diyor ki bana 1000 tane gömlek üretin diyor. Atıyorum ve hazırlanmasını ve diyor ki gömleklerin en kısa sürede hazırlanması gerekiyor diyor. Şimdi bu durumda 1000 tane gömleği en kısa sürede nasıl hazırlatabilirsiniz? İşçilerinize 1000. gömleğe ulaşırsanız size prim vereceğim derseniz mi hızlı bir şekilde ulaşırlar? Yoksa hangi gömleği diktikten sonra, kaç gömlek diktikten sonra prim geleceğini bilmezse mi daha hızlı ulaşır? Dolaylı pekiştirme, diğerlerini pekiştirirseniz mi daha hızlı ulaşır? Zamanı belli olmayan bir sürede mi pekiştirirseniz daha hızlı gömlek sayısına ulaşırsınız? Yoksa gömlek dikmezseniz teneffüse çıkamazsınız ya da gömlek dikmezseniz tatile gidemezsiniz derseniz mi bizim için Premack ilkesi diyoruz. O yüzden daha hızlı olur. Burada en hızlı olan arkadaşlar sabit orandır. O yüzden de unutmayın. Mesela size birisi dese ki 10.000 soru çözdüğünüzde kesinlikle atanacaksınız dese 10.000 soruyu ne kadar sürede çözersiniz? Bence en kısa sürede çözersiniz diye düşünüyorum. O yüzden güzel akıl yürütme sorusu. Şıklar biraz rahat olduğu için çok kafanızı karıştırmayabilir. Burada değişken oranı tarifeye dikkat edin. Değişken oranı tarife hedefte değil kalıcılıkta etkilidir. Bunu unutmuyoruz. Not olarak yazıyorum. Gelelim 46. soruya. 46. soruda Sınıfta işte diyor ki Guthrie sınıfta sürekli yazı tahtasını karalayan. Bakın Guthrie'ye göre diyor. Guthrie dediğimiz adam, bu adam kimdi? Hemen bir hatırlayalım. Bitişik ilkesini savunuyordu. Ve diyordu ki bizim için tekrara gerek yok değil mi arkadaşlar? Ama bitiştirmek zorundayız diyordu. Ve buna göre davranışları doğru şekilde bitiştirirseniz birey öğrenmeyi gerçekleştirir diyor. Karalayan bir öğrenciyi davranıştan vazgeçirmek için ne yapalım? Şimdiki Guthrie'ye göre arkadaşlar ne vardı? Davranışı yok etme yöntemleri bıktırma, eşik ve zıt tepki vardı. Bunu da hatırladım. Yani Guthrie bezle silip süpürüyor demiştim. Yüksek sesle uyarmak bir cezadır. Uzun süre ara vermeden tahtaya yazdırmak bir bıktırmadır. Hoşlandığı etkinlikleri yapmaktan mahrum bırakmak cezadır. Cezadır, cezadır. Bakın bıktırmaya transfer etmenizi sağlayan bıktırmanın, yani Guthrie'nin hem teknik anlamda bileceksiniz ne olduğunu, eleyici soru olması sebebi Guthrie ile alakalı olması arkadaşlar. Bazen Guthrie, bazen Guthrie, siz isterseniz Itri de diyebilirsiniz. Hangisini istiyorsanız kullanabilirsiniz. 47. sorumuz. Birinci Dünya Savaşı sonrasında İstanbul'un işgali sosyal öğrenme kuramının hangisiyle açıklanır? Öz düzenleme neydi arkadaşlar? Davranışlarımıza çeki düzen verme olarak ne yapıyorduk? Tanımlıyorduk. Aynı zamanda yani çeki düzen verme, kontrol etme olarak ifade ediyoruz değil mi? Öz yargılama, kabaca öz eleştiri, kendimiz hakkında doğru cevap verme. Sembolleştirme kapasitesi hafızada tutma, yani akılda tutma. Karşılıklı belirleyicilik bireyi, çevreyi, çevrede bireyi, davranışları ne yapar demiştik arkadaşlar? Etkiler olmasıdır. Burada öngörü kapasitesi de tahmindir. Atatürk'ün burada yaptığı tamamen nedir arkadaşlar? Tahmindir. Geldikleri gibi gidecekler demiştir ve geldikleri gibi gitmiştir. O yüzden bizim için öngörü kapasitesi temel olarak güzel bir Atatürk sözüyle bize örneklendirilmiş. 48. sorumuz Beren'in bu davranışı hangisiyle açıklanır diyor. Şıklara baktığımda içgörüsel öğrenme deyince hemen aklıma şu geliyor arkadaşlar. Aniden olan öğrenmeler, tam gerçekleşen öğrenmeler. Anlamlı öğrenme, eski bilgiyle yeni bilgiyi eşleştirme öğrenmeleri. Gözlem yoluyla öğrenme arkadaşlar, model alma, taklit etme. Tam öğrenme, öğrenme psikolojisinde LÖYT'nin bir konusu. Çağrışım yoluyla öğrenme, büyüklük deyince aklımıza, evet bazılarınızı kızdıracak ifade yazayım. Büyüklük deyince aklımıza Fenerbahçe'nin gelmesi nedir bizim için? Tabii ki çağrışımsal öğrenme olarak ifade edelim. Bazılarınızı mutlu etmiştir, bazıları da sinirlendirmiş olabilir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biz şimdi sorumuza geri dönelim. Otomobile gezmeyi çok seven 5 yaşındaki Beren'e babası doğum gününde akülü bir oyuncak araba almıştır. Beren oyuncak arabasına biner binmez aynen hemen ne yapmış? Emniyet kemerini takmış. Sizce niye emniyet kemerini takmış? Çünkü babası büyük ihtimal arabaya binerken, gezdirirken onu ne yapmış arkadaşlar? Büyük ihtimal emniyet kemerini görmüş, taktığını. O da hemen ne yapıyor? Bakın model alıyor. Güzel bir model alma sorusu. 49. sorumuz yine bize bir sosyal öğrenme seçenekleri var. Bakın değil mi? Aynı zamanda Olumsuz pekiştirme gibi bir edimsel koşullanma kavramı da var. Buradan biraz ölçme tekniğiyle sanki cevap bu olmayacak gibi geliyor ama değil mi? Çünkü hani şıklara baktığımda 4'ü sosyal öğrenme, bir edimsel, çok basit bir soru kaçar. Ama biz yine bu sorumuzu okuyalım. Araştırmada sürekli cezalandırılan grubu izleyen dediği andan itibaren artık kesinleştirdim. Bunu attım arkadaşlar. Saldırgan davranışlar taklit düzeylerinin en düşük olmasının sebebi nedir arkadaşlar? Tabii ki hatırlıyorsanız dolaylı ceza. Sosyal öğrenmenin bir deneyinden bahsetmiştim ben size. Neydi? Hatırlıyorsanız bebek Dolly deneyi vardı değil mi? O yüzden orada ne yapılıyordu? Bu deneyin cezalandırılan grupta davranışların azaldığını gösteriyordu. Bunu soruya çevirmişler gördüğünüz üzere. O yüzden sorumuz basit diyebileceğim ama dikkat edin. Eğer kavramları biliyorsanız basit diyebileceğim bir soru olmuş. O yüzden 49. sorumuzun cevabının Adana olduğunu net bir şekilde görebiliriz. Dolaylı duygu, duyguların taklit edilmesi, burada bundan bahsedilmiyor gördüğünüz üzere. Peki gelelim 50. sorumuza. 50. sorumuz başarılı bir ikinci sınıf öğrencisi diyor. Düşmesi de, bakın okul başarısının düşmesi diyor. Şıklara bakıyorum arkadaşlar. Yani biraz önceki gibi akıl yürütüp eleyebileceğim bir seçeneğin olmadığını görüyorum. Çünkü hepsi birbiriyle bağlantılı, yani bir kurama ait değil, sosyal öğrenmeye ait, bilgi işleme yani bilişselcilere ait, Gestalt psikolojisine ait bir kavram. Yaşam alanı gelişim psikolojisiyle alakalı bir kavram. Dolaylı duygu sosyal öğrenmeyle alakalı, gölgeleme klasik koşullanmayla alakalı. Öyle olunca şimdi sırayı mecbur okuyacağız. Bakalım soruyu, özür dilerim, mecbur okuyacağız. Başarılı bir ikinci sınıf öğrencisi olan Ali, kardeşi dünyaya gelmiş, zaman zaman yalnızlıktan şikayet eden ve kardeş olmasını isteyen Ali başlangıçta çok sevmiş. Ancak bir süre sonra tüm ilginin bebeğe yönlendiğini görünce bu durumdan etkilenmiş ve Ali'nin okul başarısı düşmüş. Şimdi bu durumda Ali'nin okul başarısının düşmesinin sebebi kendine çeki düzen vermesi değil, bir problemi çözme becerisi değil. Bu problem çözme becerisidir. Yani o duygulandı ben de duygulanayım değil. Yani burada gölgeleme iki şey olacak, kardeşiyle bir şey olacak, birini seçecek falan, böyle bir şeyden de bahsetmiyor. Aksine anne babanın yani bireyin içinde bulunduğu ortamdaki koşulların değişmesi, yani bireyin yaşam alanının değişmesiyle alakalı. Yani çok teknik bir soru değil, kavramları bilerek çözmeniz gereken sizi zorlayıcı bir soru olabilir arkadaşlar. Gelelim 51. soruya. Damla'nın abisinin hatırlamadığı mısrayı söylemesi diyor. Şimdi mısrayı söylemesi deyince bir kere ben şıklara bakıyorum. Öğrenme psikolojisindeyim. B seçeneğinin gelişim psikolojisi olduğu için biraz böyle ne yaptım? Çelişkili baktım. Yani Allah Allah ne alakası var dedim. Çağrışım yoluyla öğrenme, biraz önce şurada örnek vermiştik. O yüzden bir daha vermeyelim, kızdırmayalım herkesi. Gizli öğrenme, birey öğreniyor ama farkında değil, değil mi? Yani bir daha doğrusu özür dilerim, performansa dönüştürmüyor. Yanlış söyledim. Öğreniyor ama performansa dönüştürmüyor. Yani işine yaradığında dönüştürüyordu. Davranışçı öğrenme klasik edimsel olabilir. Kodlama ise eski bilgiye yeni bilginin ilişkilendirilmesi. Bakalım.
Ne yapmış soruya? Umut yıl sonu etkinlikler için öğretmenin kendisine verdiği şiiri ezberlemeye çalışıyor. Akşamları aile fertleri bu şiiri okuyarak prova yapıyor. Bir gün şiiri ailesine okurken bir mısrada takılıyor. O sırada 4 yaşındaki kardeşi Damla abisinin hatırlayamadığı mısrayı öğreniyor. Şimdi bu durumda bir çağrışım yok. Bir gelişim psikolojisi sorusu değil, Piaget ile ilgili değil, eledim. Davranışçı öğrenme için pekiştirme, ceza vesaireden bahsetmesi lazım. Bu da yok. Kodlama eski bilgiyle yeni bilginin ilişkilendirmesinden bahsedilir. Bu da yok. O yüzden sorumuzun cevabı evet, öğrenmiş Damla ama işine yaramadığı için öğrendiğini göstermemiş. Bir bakmış ki abisi takılmış. Hemen işine yarayacağını fark etmiş ve ne yapmış? Performansa dönüştürmüş. Gelelim 52. sorumuz arkadaşlar. 52. sorumuz bu sefer bize şöyle söyleyeyim. Şıklara baktığımda yani bir öğrenme psikolojisi sorusundan ziyade bir öğretmen yaklaşımı ile ilgili bir soru gördüğünüz üzere ve insancıl kuram diyor arkadaşlar. İnsancıl kuramın altını çizdim. C'yi eledim. Aynı zamanda şöyle güdülenme olabilir. Gerisi kalabilir. İnsancıl kuramda cevap bunlardan biri olacaktır. Peki ne yapmış? Bakalım. Evet. Nazan'ın bu davranışı hangisine uygun değildir diyor. Nazan öğretmen öğrencilerini başarılı başarısız olarak sınıflandırmakta ve daha çok sevdiğini sürekli belirtmekte başarılı öğrencilerini. Bir öğrencisi başarılı olmalıyım, eğer başarılı olamazsam öğretmenim beni sevmez şeklinde düşünüyor. Öğrencinin bu düşüncesi bazen onun öğrenmesini engelliyor. Çünkü öğretmen öğrencilerine empati yapmayı bırakmış değil mi arkadaşlar? Yani o yüzden 52. sorunun cevabı öğrencilerini evet, özür diliyorum gençler. Şöyle burada empati de yok. Şöyle özür dilerim. C seçeneği cevap. Ben koşulsuz uyarıcı diye okudum. Özür diliyorum arkadaşlar bunu. Hızlı okumanın dezavantajları. Burada size nasıl soru hızlı çözülmemeli gerektiğini öğretmek için yaptım. Yoksa normalde ben burada bu hatayı yapmam biliyorsunuz. O yüzden yanlış okumuşum gençler. O yüzden hızlı çözmüyoruz. Öğrencilerini koşulsuz kabul etmemiş. Ben de bakıyorum şıklara. Bunların hiçbiri olmayacak. Acaba cevap ne diye düşünürken bir anda iyi ki kabulü okudum son anda. Sınavda olsa belki de soruyu boş bırakıp geçecektim. Ama şu anda bir anda fark ettik. O yüzden cevabımız öğrencileri koşulsuz kabul etmemiş. Basit bir soruymuş. Evet, bilişsel ve davranışçı öğrenme kuramları kıyaslandığında hangisi yanlıştır diyor. Bilişselciler deyince Gestalt ve bilgi işleme, davranışçılar deyince klasik, bitişiklik, bağ ve edimsel gelecek arkadaşlar. Bakalım. Bilişsel kuramlar kavrama algılama doğru. Davranışçı kuramlar ise şartlanma, klasik koşullanmaya ağırlık verir, edimsele doğru. Bilişsel kuramlar gözlenemeyen süreçler zihinle doğru. Davranışçı kuramlar ise gözlenebilenlere Ağırlık verir. Çok doğru. Gözlenebilen. Bilişsel kuramlarda bireyler öğrenme sürecine davranışçı kuramlara kıyasla daha aktif katılır. Yani bilişselcilerde organizma aktif, davranışçılarda organizma nedir arkadaşlar? Pasiftir. Bu da çok doğru. Bilişsel kuramlar zihin olayları, davranışçı kuramlar ise tepkiler, edimsel, tepkisel isminden anlaşılıyor. Çok doğru. Bilişsel kuramlarda unutma, yeni bilgilerin öğrenilmesiyle eski bilgilerin silinmesi olarak açıklanırken davranışçı kuramlarda sönme. Şimdi arkadaşlar şurası bizim için doğrudur. Ama bilişselci kuramlarda unutma dediğimiz şey tamamen bellekten atılması olarak tanımlanır. O yüzden E seçeneği yanlıştır. Eski bilgilerin silinmesi değil, bizim için geriye getirmede güçlük olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir. O yüzden E seçeneğimiz yanlış diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacak. Ve son sorularımıza geliyoruz arkadaşlar. Ceren Hanım'ın yaşadığı bu durum neyle açıklanır diye soruyor. Öncelikle seçeneklere baktığımda bilişsel bir beceri sorusu, yani bilişsel kuramlara hakim olmanız gerekiyor. Bilişselci bir soru gelmiş. Karışma dediğimiz şey arkadaşlar ileriye ket ve geriye ket olarak yapabiliriz. Bozulma dediğimiz şey arkadaşlar kullanılmaması ile ilgili kullanılmayan bilgilerin geriye getirmede güçlük yaşanması. Zaten ileriye ket şıklara bakın verilmiş. O yüzden hemen 54. soruda ben test tekniği yürütüyorum arkadaşlar. Hemen A ile C'yi eliyorum. Niye? Çünkü karışmanın alt başlığıdır ileriye ket. Bilgiyi değiştirme ise arkadaşlar şudur. Bir bilginin öğrenilmesi durumunda başka bir bilgiyle yerine değiştirmek istediğinizde, yani bilgi diyelim ki artık güncelliğini yitirdi. Bunun artık ne bileyim değiştireceksiniz. Bu da bizim için aslında karışmaya neden olan temel bir unsurdur. Ben E seçeneğini de elerim böyle okuduğumda ama şimdi şıkları okuyalım. Ceren Hanım yıllardır görmediği ilkokul arkadaşıyla karşılaşır. Arkadaşını tanımasına rağmen kullanmadığı bilginin bellek izi bozulmuştur. O yüzden cevabımızın Bursa olduğunu görebiliyoruz. Yanlış kodlama olması için eski bilgiyi yanlış yeni bilgiyle eşleştirmeniz lazım. O yüzden cevabımız net bir şekilde Bursa seçeneği oldu. Evet, yine bir benzer soru arkadaşlar. Bakın dikkat ediyorsanız hemen şıklara baktığımızda. Diyor ki bu davranış aşağıdakilerden en iyi hangisiyle açıklanır diyor. Yalçın Bey sıklıkla internet bankacılığı kullanmakta. Bankanın isteği üzerine 6 ayda bir şifresini değiştiriyor. Her şifre gelişiminden sonra ilk günlerde önce eski şifresini giriyor. Yani yeniyi öğrenmekte güçlük çektiği için arkadaşlar burada ileriye ket durma 55. soruda doğru cevap olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz arkadaşlar net bir şekilde. O yüzden 55. sorumuz cevabı da Bursa seçeneği diyebiliriz. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Karışma ifadesi şıklarda olmaması daha doğru olurdu. Bunu da belirtmem gerekiyor diyebilirim. En azından kendi bilgim bu yönde. Gelelim 56. soruya. 56. soru aşağıdaki öğrenme türlerinden hangisiyle açıklanır?
Eda İngilizce öğretmeni öğrencilere sözcüklerini öğretirken eş anlamlarıyla birlikte öğretmiş. Belli bir süre sonra Eda sözcüklerin birini gördüğünde hemen eş anlamlısı. Yani bakın ne yapmış? Sarı deyince hemen aklına eş anlamlısı yellow gelmesi neyle açıklanır? Yani ya da onun eş anlamlısıyla. Bu durumda bir kere cevap anlamlı öğrenme olması için eski bilgiyle yeni bilginin ne yapılması gerekiyor arkadaşlar? Eşleştirilmesi gerekiyor. Böyle bir şey yok. Taklit, model alma yok. Bireyin öğrenip de performansa sonradan dönüştürdüğü bir durum yok. Ani bir öğrenme yok. O yüzden çağrışım yoluyla öğrenme şeklinde ifade edebiliriz. O yüzden 50. sorumuz cevabı da Adana'dır arkadaşlar diyelim. Evet, böylelikle 2014 sorularını da çözdük. 2015 sorularını çözeceğiz. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.